Bakalım gel şimdi yanaşalım, değil mi? Hı. Bak şu B29'a doğru yanaşalım. Evet. Yanaşmaktan hiç korkmuyoruz. Evet, yavaş yavaş. Evet. Buraya girmeye karar verdik. Değil mi? Evet. Köşeyi kapattık.
Duvar yaptım.
Kapımız da burayı kapattı, değil mi? Aynen.
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi arabamı şey yapacağım. Önünü açacağım.
Tam sola kıracağız.
Tam sola kıracağım arabayı.
Evet, aynen. Evet. Ne yapacağız? Kelebek camımızdan yine o duvarımızın kenarını gördük, değil mi? Artık evet.
Evet.
Buradan bak aynamızdan da zaten gireceğimiz alanı da görüyoruz. Şimdi tam sağ yapıyoruz ve geri vites almayı unutmuyoruz.
Şimdi tam sağ.
Tamam. Bütün aynalar devrede. Sensörlerimiz de yanar zaten. Hadi bakalım. Paralel hale gelene kadar. Evet. Aferin, aferin. Evet, evet. Gitsin birazcık daha. Tamam, artık düz.
Tam paralel geldi.
Aynen. Bir yarım tur.
Şimdi tam tur, bir yarım tur düzleştiriyorum.
Evet. R'desin ve arabayı içeriye sok.
Geri.
Evet. Nefis oldu, gördün mü? Gel, gel, gel. Evet. Çok güzel. Tamam. Harika. Bitti. Evet. Süper. Çıkacaksın. Yine düz çıkalım, değil mi?
Evet, dümdüz çıkıyorum.
Evet.
Sonra sağ.
Gidiyoruz. Sağa kıralım. Evet. Yine ama sağını da takip et. Tamam mı? Evet. Çevir, çevir, çevir ve harika oldu. Süper. Tamam. Duvar yanlıyı hallettik.